En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da gündemden herkese merhaba. Bugün yirmi bir Mayıs iki bin yirmi bir, ben Ferhan Köseoğlu, yine yoğun bir gündemle karşınızdayız. Avrupa'da vaka sayıları düşmeye devam ederken Türkiye'ye girişte istenen P C R test zorunluluğuysa otuz bir Mayıs'ta bitiyor. Gelişmeleri aktaracağız. Bremen'de kiralık ev arayan göçmenlerin fişlendiği ortaya çıktı. Afrikalı göçmenler de başörtülüler de fişlenmiş. Detaylara bakacağız. Fas'tan İspanya'ya geçmeye çalışan göçmenleri İspanyol askerlerinin denize iteklediği görüntüler ortaya çıktı. Tepkiler var. Hem bu haberin detaylarını hem de gündemin öne çıkan diğer gelişmelerini birazdan aktaracağız. Camiada gündem başlıyor. Almanya'da yeni vaka sayılarında düşme eğilimi devam ediyor. Haftalık vaka sayılarının yüz bin kişide yüzü aştığı bölgelerde temas ve geceli dışarı çıkma kısıtlamaları gibi sert tedbirlerin alınmasının ardından Nisan ayından bu yana yeni vaka sayılarında büyük düşüş görüldü. Dün altmış sekiz olan haftalık yüz bin kişide görülen yeni vaka sayısı bugün altmış yedi nokta üçe geriledi. Bu sayı on dört Mayıs'ta doksan altı nokta beş ve yedi Mayıs'ta ise yüz yirmi altı idi. Tabii otuz Nisan'da yirmi dört bin üç yüz yirmi dokuz alan yeni vaka sayısı yedi Mayıs'ta on sekiz bin dört yüz seksen beşe, on dört Mayıs'ta ise on bir bin üç yüz otuz altıya gerilemişti. Son yirmi dört saatte ise sekiz bin yedi yüz altmış dokuz kişiye daha Covid on dokuz tanısı konuldu. Yine son yirmi dört saatte maalesef iki yüz yirmi altı kişinin virüs nedeniyle yaşamını yitirmesiyle topla, toplam can kaybı ise seksen yedi bin yüz yirmi sekize yükseldi. Almanya ile paralel olarak vaka sayıları tüm Avrupa ülkelerinde düşmeye devam ediyor. Bunu tabii ki söyleyebiliriz. Bu iyiye gidiş yaz tatiliyle ilgili Avrupalı Türklerin umutlarını da artırdı. Henüz İngiltere dışında ülkelerden yurt dışı tatiliyle ilgili net açıklama gelmezken özellikle aşılamayla birlikte yurt dışı tatilinin kolaylaşacağını söylemek herhalde yanlış olmaz. Bu konuda tabii merak edilen bir husus da Türkiye'nin atacağı adımlarla ilgili. Malum Türkiye'nin ülkeye geleceklerden istediği P C R testi zorunluluğu otuz bir Mayıs'ta sona eriyor. Şimdiye kadar da on yedi ülkeye yönelik bu test zorunluluğu da kaldırılmıştı. Avrupalı Türkler de bu konuyu merak ediyor. Etmekte de haklılar aslında. Testin ücreti Almanya'da elli ila yüz otuz euro arasında değişirken bu da sadece gidiş hesaplandığında, Türkiye gidiş hesaplandığında dört kişilik bir aile için ortalama uçak bileti hariç iki yüz elli euroluk ek bir maddi külfet anlamına geliyor.
Diğer Avrupa Birliği ülkelerinde de fiyatların ortalama bu miktarlarda seyrettiğini söyleyebiliriz. Ancak test, test zorunluluğunun kaldırılması yönünde işaretler de var. Şimdi bu konuyla ilgili haberimizi izleyelim.
Geçtiğimiz günlerde on altı ülkeden gelenler için P C R testi zorunluluğunu kaldıran Türkiye'nin başta Almanya olmak üzere Avrupa ülkelerinden gelenler için bu zorunluluğu ne zaman kaldıracağı merak konusu oldu. Daha önce Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü on beş Nisan'da sona ereceği duyurulan Almanya'dan gelenlere negatif P C R test sonucu zorunluluğunun otuz bir Mayıs'a kadar uzatıldığını açıklamıştı. İzin sezonu yaklaşırken Avrupa ülkelerinden Türkiye'ye gidecekler için yapılacak yeni değerlendirme merak ediliyor. Testin ücreti elli ila yüz otuz euro arasında değişirken dört kişilik bir aile için ortalama iki yüz elli euroluk ek bir maddi yük oluşturan bu uygulamanın kaldırılmasını Avrupa'da yaşayan Türkiye kökenliler de yakından takip ediyor. otuz bir Mayıs'ın yaklaşması ve Avrupa ülkelerinde azalan vakalarla beraber başlayan normalleşme, bu ülkelere yönelik P C R testi zorunluluğunun kalkması ihtimalini güçlendirdi. otuz bir Mayıs'a kadar konu hakkında yeni bir gelişme olmaması halinde Türkiye'ye gidenlerin uçuştan yetmiş iki saat önce alması zorunlu olan negatif P C R test uygulaması da böylece son bulmuş olacak.
Şimdi Filistin'e uzanacağız. Maalesef Gazze'ye yönelik on Mayıs'tan bu yana devam eden saldırılarda altmış beşi çocuk, otuz dokuzu kadın, iki yüz otuz iki Filistinli hayatını kaybetmişti. Bu süreci bitirecek İsrail ile Hamas arasında Mısır'ın arabuluculuğunda varılan karşılıklı ve eş zamanlı olması kararlaştırılan anlaşma uygulamaya konuldu.
İsrail ile Hamas arasında Mısır'ın arabuluculuğunda varılan karşılıklı ve eş zamanlı olması kararlaştırılan anlaşma uygulamaya konuldu. İsrail basınında yer alan haberlerde İsrail Güvenlik Kabinesi'nin abluka altındaki Gazze şeridinde on Mayıs'tan bu yana devam eden saldırılara son verilerek ateşkese gidilmesi için yapılan oylamayı kabul ettiği bildirilmişti. Hamas sözcüsü Sami Ebu Zuhri de İsrail ile Gazze şeridinde ateşkesin başlayacağını doğrulamıştı. İsrail ile Hamas arasında varılan ateşkes anlaşmasının yürürlüğe girmesinin ardından Gazze şeridi ve işgal altındaki Batı Şeria'daki Filistinliler sokaklara çıkarak sevinç gösterisinde bulundu. Gazze şeridinin çeşitli kentlerinde yüzlerce genç yürüyüşler düzenledi. Başta Ramallah olmak üzere Batı Şeria'daki kentlerde de sokaklara çıkan gençler Gazze'deki Filistin direniş gruplarına destek sloganları attı. Gazze'ye yönelik on Mayıs'tan bu yana devam eden İsrail saldırılarında altmış beşi çocuk, otuz dokuzu kadın, iki yüz otuz iki Filistinli hayatını kaybetti.
Aşırı solcu boyun eğmeyen Fransa hareketinden milletvekili Daniel Obono, konuk olduğu İsrail kökenli Fransızca yayın yapan i yirmi dört News kanalının canlı yayınında İsrail-Filistin krizine ilişkin açıklamalarda bulundu. Fransız milletvekili ateşkese rağmen sorunun devam ettiğini, Gazze ve Kudüs'teki şiddetin ve gerilimin kaynağı bu saldırıların öncesine dayandığına dikkat çekti. Milletvekili Filistin halkının haklarını savunduğu için antisemitizmle suçlanması nedeniyle canlı yayını terk etti.
Que euh, me satisfait
Aşırı solcu boyun eğmeyen Fransa hareketinden milletvekili Daniel Obono, konuk olduğu Fransızca yayın yapan İsrailli i yirmi dört News kanalının canlı yayınında İsrail-Filistin krizine ilişkin açıklamalarda bulundu. Saldırıların duracak olmasını memnuniyetle karşıladığını ifade eden Obono, sorunun tam olarak çözülmediğine dikkat çekti.
de fond, le problème structurel, le problème historique n'est pas, n'est pas résolu. Et donc, tant que la question de euh, la colonisation et euh, notamment la question de Jérusalem n'est pas réglée, tant que euh, un certain nombre de demandes du Conseil de l'ONU de revendications légitimes de la population palestinienne ne sont pas résolues, je crois que les, les, les sources de la tension vont demeurer.
Mais euh, je
Laurent Cizet.
Bunun üzerine programa konuk olan bir gazeteci Obono'ya partinin isminin değiştirilmesi uygun olacaktır. Partinin adı İslamcı Boyun Eğmeyen Fransa olmalı.
islamiste, je crois que ça conviendrait mieux à votre politique.
Burada İsrail'de olanları anladığınızı zannetmiyorum. Siyonizm karşıtı değil ancak antisemitist bir partiyi temsil ediyorsunuz. Bunu söylemekten korkmuyorum şeklinde konuştu. Obono bu suçlamaya tepki göstererek yayını terk etti.
Je ne vais pas perdre mon temps à écouter des insultes de ce type. Allez, finissez votre cirque.
Bien. Daniel Obono, est-ce que vous voulez réagir?
Vous saurez la prochaine fois.
Daniel Obono?
Vous saurez la prochaine fois. Si on vous invite, madame, non, non, non. Vous C'est pas la peine.
Nous sommes en direct, Daniel Obono.
Vous pensez que, vous pensez que je n'en sais rien, je n'en sais rien. Mais la responsabilité ah non, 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 d'inviter des gens qui vous insultent. On vous je, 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 je parle deux minutes. Je, je reste sur le sujet et les premières secondes d'antisémitisme.
Bien. On va reprendre le signal si vous le voulez bien. Visiblement.
Programın sunucusu Obono'ya seslenerek hakaretin söz konusu olmadığını, yayında kalmasını istedi ancak Obono yayını terk etti.
Almanya'nın Bremen kentinde göçmenlerin kiralık ev ararken sistematik olarak dışlandığı, ırkçı muameleye tabi tutuldukları ortaya çıktı. Bremen Radyosu'nun ortaya çıkardığı skandalda belediyeye ait toplu konut işletmesinin başvuru yapanların kimlik kökenine bakarak fişlendikleri, göçmenlerin ev aramada tamamen dışlandıkları belirlendi.
Almanya'nın Bremen kentinde göçmenlerin kiralık ev ararken sistematik olarak dışlandığı, ırkçı muameleye tabi tutuldukları ortaya çıktı. Bremen Radyosu tarafından yapılan konuyla ilgili habere göre belediyeye ait toplu konut işletmesi Brebau'da görevli kişilerin başvuru yapanları kimlik kökenine bakarak fişledikleri, göçmenlerin ev aramada tamamen dışlandıkları belirlendi. Konut idaresi çalışanlarının başvuruların siyahi olup olmadığı, başörtüsü takıp takmadığı, Alman kültürüne olan yaklaşımları ve Almanca bilip bilmedikleri gibi ırkçı yaklaşım içeren notlar tuttukları ve buna göre ev verdikleri ifade edildi. Fişlenen göçmenlere renkli insanlar anlamına geldiği belirtilen E kırk ve başörtülü anlamına gelen K T şeklinde kodlar verildiği, bu ve benzeri ibarelere göre kiralık evlerin dağıtıldığı dile getirildi. Başvuru yapan kişilere ise söz konusu kodların yer almadığı dilekçelerin gösterildiği, dilekçeyi teslim aldıktan sonra ise kodların yeniden eklenerek aldatıcı işlemler yapıldığı vurgulandı. Söz konusu iddiaların doğru olup olmadığını araştıran Bremen Radyosu, test amacıyla farklı köken ve kimliklerde dört kişiyi ev başvurusu yapmaya yöneltti. Sonuç olarak aynı imkan ve gelir grubunda olmaları, aynı bölgede ev aramalarına rağmen sadece Alman kökenli iki vatandaşa ev verildiği tespit edildi. Konuyla ilgili Brebau yönetiminden yapılan açıklamadaysa söz konusu işlemlerin üst yönetim bilgisi dahilinde olmadan gerçekleşmiş olduğu ve gereken adımların atılarak soruşturma başlatıldığı ifade edildi.
Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletine bağlı Gelsenkirchen kentinde Türkiye kökenlilerin yoğun olarak yaşadığı semtte bulunan ve Türklere ait süpermarket kimliği belirsiz kişi tarafından gece yarısı kundaklandı. Saldırganın marketi ateşe verdiği görüntüler marketin güvenlik kameralarına yansıdı.
Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletine bağlı Gelsenkirchen kentinde Türkiye kökenlilerin yoğun olarak yaşadığı semtte bulunan ve Türklere ait olan bir süpermarket kimliği belirsiz kişi tarafından gece yarısı kundaklandı. Kundakçı marketin güvenlik kameralarına takıldı. Güvenlik kamerası kayıtlarında kundakçının elindeki yanıcı maddeyle marketi ateşe verdiği görüldü. Görgü tanıkları kundakçının olay sonrası koşarak kaçtığını ve üzerinde siyah bir elbise olduğunu ifade ettiler. Olayda ölen veya yaralanan olmazken markette büyük maddi hasarın meydana geldiği bildirildi. İşletme sahipleri kundakçının bir an önce yakalanmasını isterken, Türkiye'nin Münster Başkonsolosu Ahmet Faik Davas, kundaklama sonucu süpermarketi yanan işletme sahibini ziyaret ederek olayla ilgili bilgi aldı. Savcılık ve polis olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatırken kundaklama olayının ırkçı bir saldırı olduğu üzerinde duruluyor. Son yıllarda Almanya'da çok sayıda Türkiye kökenli iş yeri ve derneğe yönelik kundaklama girişiminde bulunulmuştu.
İspanya askerlerinin göçmenlere şiddet uygulayarak Fas sınırından denize attığı görüntüler kameralara yansıdı. İslam Toplum Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün de insanlık dışı muameleyi eleştirdiği bir sosyal medya mesajı paylaştı.
Fas'tan Ceuta'ya geçmek isteyen göçmenler İspanyol askerleri tarafından denize atıldı. İspanyol askerlerinin mültecileri şiddet uygulayarak denize atmasının görüntüleri ise çeşitli medya organlarında yayımlandı. İspanya, Faslı göçmenlerin on yedi Mayıs'tan itibaren Ceuta'ya geçmeye başlamaları üzerine sınıra asker yığmıştı. İspanyol askerlerinin göçmenlere şiddet uygulayarak denize atması ise tepki topladı. İspanyol askerleri ayrıca sahile sıkıştırdığı göçmenlere sis bombaları da attı. İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün, insanlık dışı muameleyi eleştirdiği bir sosyal medya mesajı paylaştı. Ergün mesajında şunları ifade etti. İspanya'ya bağlı Ceuta mıntıkasında mültecilere yapılan muamelenin görüntüleri dünya genelinde refahın ne kadar eşitsiz bir şekilde dağıtıldığını göstermesi açısından ibretliktir. Bir tarafta en asgari yaşam standartlarına erişebilmek için hayatlarını tehlikeye atan yoksul insanlar, diğer tarafta bu insanları durdurup geri püskürtmek için orada bulunan sınır polisleri ve duvarlar. Ahlak, adalet ve insan onuruna dair tasavvurlarımızı yeniden gözden geçirmenin zamanı gelmedi mi? Batı Sahra meselesinden dolayı son dönemlerde ciddi gerginlikler yaşayan İspanya-Fas ilişkileri, İspanya'daki sol koalisyon hükümetinin yirmi iki Nisan'da ayrılıkçı Polisario Cephesi Genel Sekreteri İbrahim Gali'yi yakalandığı Covid on dokuz hastalığından dolayı tedavi görmesi için gizlice ülkeye getirip Logroño kentindeki bir hastaneye kaldırmasıyla diplomatik krize dönüşmüştü.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Pazartesi günü saat on yedi otuzda yine Camiada Gündem'de ekranlarınızda olacağız. Pazartesi günü görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.